Cihan! Mustafa sen misin oğlum? Göremiyorum.
First of all, thank you for uh, your welcome here. Uh, yes, okay, everything, uh, it was true, but that uh, I was close to signing uh, other team. They hugged me so warm.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum size sözleriniz için, hoş geldin dilekleriniz için. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi başka bir takımla da anlaşmaya yakındım ama ben hayatta hep şuna inandım. Hayatta her şeyin bir nedeni vardır ve bir nedene bağlı olarak gelişir. Bu neden de hep güzel bir nedendir. Şu an Trabzonspor'dayım ve çok mutluyum Trabzonspor'a ge- transferim gerçekleştiği için. Buraya geldiğim ilk andan itibaren bütün takım arkadaşlarımız, bütün çalışanlar ve buradaki herkes bana çok sıcak davrandı ve çok sıcak bir karşılama yaşadım açıkçası. Dolayısıyla burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Benim burada oluş sebebim futbolumu oynamak, futbolumla takıma yardımcı olabilmek ve Trabzonspor'a ait olduğu, hak ettiği yere tekrar ulaştırabilmek. Zaten daha önce de bahsetmiştim bunu maçtan sonra verdiğim röportajda da. Şu an bildiğiniz gibi dünyada bir pandemi süreci var. Bu salgın sürecinde de yaşanan ekonomik, ekonomik sıkıntılara rağmen takımın bana böyle bir yatırım yapmış olması ben beni de saha içerisinde bunu geri ödemeye, bunu karşılığını ve bunu hak ettiği yere getirmeye itiyor. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum açıkçası saha içinde sadece.
It was my idol. Uh, I think the football is changed the last uh, five years, so I changed my game. I think uh, all the players uh, during the game should
Söylediğinizde haklısınız. Kendisi benim idolüm. Ve aslında sizin de bahsettiğiniz gibi ben de onun gibi olmaya çalışıyorum. Hem şutlarımla hem de ceza sahasında takıma yapacağım yardımı takıma kazanmasına yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama son yıllarda futbol özellikle baktığınız zaman çok değişen bir oyun olduğunu görüyorsunuz. Artık on numaralardan tek beklenti gol ya da asist üretmeleri değil, aynı zamanda savunmada da takıma yardımcı olabilmeleri. Ben de bazı zamanlarda hücumda, bazı zamanlarda yapabildiğimde savunmada takıma yardımcı olarak modern futbolun aslında gereklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Ama bahsettiğinizde haklısınız. Evet, kendisi benim idolüm.
Hasan Tuncay Kısa. E, Bakasetas saha içinde olduğu kadar saha dışında da aktifsin. E, sanıyorum bir öğrenim hayatın devam ediyor. Ve Yunanistan Futbolcular Birliği'ne de
Evet, söylediğinizde haklısınız. Öğrenmeyi, kitap okumayı çok seven birisiyim. Özellikle geçen yılın başlangıcıyla pandeminin başlaması sebebiyle de öğrenmeye, kitap okumaya ve dil öğrenmeye çok vaktim oldu. Bu pandemi sayesinde de, bu süreç sayesinde de İngilizce ve İspanyolcamı ilerletebildim. Daha iyi konuşabiliyorum artık. Futbol hayatımın önemli bir parçası ancak futbol hayatımın tamamı değil. Dolayısıyla sahanın dışında da aktif olmamız gerektiğini ve biz futbolcuların gençlere ve özellikle toplumun bütün kesimlerine örnek olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben de dolayısıyla bu görevimi yerine getirebilmek adına hem diğer futbolcu arkadaşlarımıza da yardımcı olabilmek adına o bahsettiğiniz organizasyonda yer alıyorum. Bu organizasyonun amaçlarından bir tanesi salgın süreciyle, salgın sebebiyle daha eski günlerdeki gibi oynayamayan ya da başlayamayan liglerdeki futbolcu arkadaşlarımız, yeterli maddi imkanı olmayan futbolcu arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek. Dolayısıyla benim düşündüğüm hep şu şey vardır. Ben bir futbolcuyum ancak saha dışında da aktif olmalı ve insanlara yardım edebilmeli ve örnek olabilmeli diye düşünüyorum.
Aslında bu sorunuzun cevabı çok basit benim açımdan. Şöyle cevap verebilirim. Başkanımız ilk transfer görüşmelerinde beni gerçekten ne kadar istediğini belli etmişti ve bunu gerçekten çok göstermişti. Bir futbolcu olarak da istenildiğiniz, güvenildiğiniz ve gerçekten orada olmanızı isteyen insanların olduğu yere gitmek istersiniz. Bana da bunu açıkçası çok net olarak gösterdiler. Dolayısıyla buraya geliş sebeplerimden bir tanesi de bu. Çünkü önemli hissetmeniz gerekir. Benim de onlara verdiğim sözler var. O sözlerimi tutmaya, her maç daha iyi olmaya ve takıma her maç daha da fazla yardımcı olmaya çalışıyorum ben de. Aslında yaz transfer sezonundan itibaren ihtiyacım olan bir şeydi bu. Trabzonspor gibi bir takımda oynayabilmek ve bu şansı elde edebilmek. Trabzonspor da bana bu şansı verdi. Ben de bu elimde olan bu şansı en iyi şekilde değerlendirmeye ve en çabuk şekilde değerlendirmeye çalışıyorum zaten. Zaten bahsettiğim gibi daha önce de adaptasyon sürecim çok kolay oldu. Çünkü bu, böyle bir şeye ihtiyacım vardı ve takıma da yardımcı olma sözüm vardı. Dolayısıyla takım arkadaşlarım zaten buradan ilk günden itibaren beni hep buradaymışım gibi hissettirdiler. Dolayısıyla adaptasyon sürecinde herhangi bir sıkıntı yaşamadan her maçı oynamaya ve her maçı kazanmaya çalışan bir futbolcuyum. Dolayısıyla adaptasyon sürecim de çok kolay oldu açıkçası.
Also, my adaptation was with this guy also because he helped me a lot since first day here, and I appreciate and I thank him a lot.
İlk geldiğim ilk andan itibaren takımdaki herkes, bütün tercümanlarımız da dahil olmak üzere herkes bana ilk, yani ilk geldiğimiz andan itibaren çok yardımcı ol-, oldular. Onlara teşekkür ediyorum. Aslında biraz da olumlu tarafından bakacak olursak, son yılları değerlendirecek olursak özellikle Yunanistan'da da birçok Yunan oyuncunun Avrupa'nın belirli ve önemli liglerine gittiğini görüyorsunuz. Bu takımların da ve kendi ülkelerinde de dahil olmak üzere Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa'da oynama fırsatı aldığını görüyorsunuz. Türkiye'de aynı şekilde Türk oyuncuların son yıllarda Avrupa'nın önemli takımlarına gittiklerini ve geleceğe de yönelik olumlu adımlar attığını görüyorsunuz zaten her zaman. Ben bu öne doğru gitmenin, bu iyiye doğru gitmenin süreceğini umuyorum. Çünkü bu sayede gidebilirse eğer takımlar, oyuncuları Avrupa'da ve başka takımlarda oynama fırsatı ve tecrübe edinebilirlerse ben geleceğe yönelik kupalar kazanabileceklerini ve çok başarılı olabileceklerini düşünüyorum.
And now in this uh, competition in Euro, uh, Greece uh, isn't uh, is not a part for Euro, but I think Turkey has a very good team.
Hı.
I will watch him and I will wish uh, all the best to find one uh, big success.
Bu önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'nda Yunanistan'ın yer almayacağını düşünürsek eğer Türkiye'nin yer alacağını biliyoruz tabii ki ve çok önemli ve çok iyi bir takımı olduğunu düşünüyorum. Türkiye için de zaten buradan um, çok başarılı olacağını umuyorum ve önemli başarılar kazanacağından da eminim açıkçası. Takımlar ve büyük takımların oyuncularının zaten tek hedefi, hayatta edinebilecekleri tek hedef kupalar kazanmaktır. Büyük başarılar kazanmaktır. Trabzonspor gibi bir takımın oyuncusuysanız ve bu takım için oynuyorsanız zaten sizin de başka bir hedefiniz olamaz. Sadece kupalar kazanmak ve başarılar kazanmak istiyoruz biz.
Ezgi Karadeniz Gazetesi. Daha önce Spor derken de Trabzonspor'un bayrağı dönerek seremoni geldi.
Öncelikle güzel bir soru. Bununla başlamalıyım. Trabzonspor altyapısının aslında ne kadar iyi bir altyapısı olduğunu, ne kadar başarılı bir altyapı olduğunu Yusuf Yazıcı, Uğurcan Çakır ve Abdülkadir Ömür örneklerinden de zaten anlayabiliyorsunuz. Bu arkadaşlarımıza ek olarak da çok yetenekli, burada ileride önemli başarılar kazanabilecek genç arkadaşlarımız olduğunu da söylemem gerekir. Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında Asteras Tripolis'te oynarken ben de herkesin yapabileceği o hataları yapmıştım. Bu arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımıza ve gelecekte futbola devam etmek isteyen bu arkadaşlarımıza benim önerilerim şunlar olabilir. Sıkı çalışmalar mutlaka. Zor zamanlarda sabırlı olmalılar. Çünkü kolay değildir futbolda devam edebilmek. Dolayısıyla futbolda hiçbir zaman pes edemezsiniz. Futbolda en iyi olduğunuz anın ertesinde kötü bir an yaşayabilirsiniz ya da bunun tam tersi de hemen meydana gelebilir. Ben de çok zorluklardan geçtim ama çok iyi anlar da yaşadım. Çok güzel anlar da yaşadım. Ve bu arkadaşlarımızın hepsinin doğru ve önemli ve iyi bir yolda olduklarını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü Trabzonspor altyapısı bu şekilde devam ederse eğer önümüzdeki yıllarda da Avrupa'nın önemli kulüplerini çok önemli genç yeteneklerini satabileceğini ve buradan da gelir de edebileceğini düşünüyorum ben.
Uh, more good moments.
Gençken iki ayağımı da kullanarak iki ayağımla birlikte de şut çekmeyi hep denemiştim. Bunun üzerine çalışmalarımı sürdürmüştüm. Bunu da önemli bir silah olarak görüyorum açıkçası. Çünkü savunma oyuncuları sizi marke ederlerken nerede duracaklarını ya da hangi ayağınızı daha iyi marke etmeleri konusunda sıkıntıya düşebiliyorlar. Dolayısıyla bunu da önemli bir silah olarak kullanmaya çalışıyorum. Gollerle ilgili olarak bunları antrenmanda devam ettireceğim kesinlikle. Bunun üzerine çalışmaya, daha iyiye gitmeye, daha iyi olmaya çalışacağım kesinlikle. Kültürle ilgili olarak da ben sizin de bahsettiğiniz gibi aslında iki ülkenin çok ortak bir kültürü olduğunu düşünüyorum. Çünkü benzer çok bir yanımız var. Özellikle yemek konusunda sizin de bahsettiğiniz gibi yemek konusuna değinecek olursam eğer, buraya geldiğim ilk andan itibaren zaten yemekler hep alışık olduğum tarzda benim bildiğim, hep yiye geldiğim yemekler, yemekler burada. Dolayısıyla çok fazla bir değişim olmadı. Buradaki hayatımla ilgili olarak çok mutluyum aslında burada. Dolayısıyla burada hayatın tadını çıkarmaya ve buradaki o mutluluğu sürdürmeye çalışıyorum. Her günün tadını çıkarmaya çalışıyorum.
Son soru.
Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi geldiğim ilk andan itibaren herkesin bana sorduğu ilk soru bu oldu. Neden o golü bize attın, bizi öldürdün o golle birlikte dediler. Ama oynadığınız takımın, oynadığınız formaya ait olmaya ve en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Daha önce de aslında verdiğim röportajda da benzer, benzer şeyi söylemiştim. Eğer belki o golü atmasaydım bugün buraya gel, buraya gelemeyecektim, burada olamayacaktım. Dolayısıyla ben bunun hayatın belli bir karmasını, hayatın belli bir düzenin içinde olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
İşte.
Bitirelim der.